Dostlar herkese merhabalar. Şöyle Londra'da hediyelik eşya satılan bir yere geldik. Yani burası da kalabalık. Bazı yerler sadece kartla alışverişi kabul ediyorlar. Şöyle hediyelik eşya, e, salam, sosis kızartmaları da yapıyorlar. Hiç denemedim onlardan ama şöyle göstereyim dostlar. Şurada güzel tatlılar var şöyle. Şöyle geniş açılı da göstereyim dostlar burayı size. Şuradan ailenize, sevdiklerinize hediyelik eşyalar alabiliyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Yani Londra'yı ben beğendim dostlar. Güzel. Yani sürekli bir aktivite var Londra'da. Tabii çok turist alan bir şehir. Ama yerel halk da tabii bu aktivitelere katılıyor. Yani her yerde bir e, zaman geçirecek bir şey bulabiliyorsunuz. Şöyle güneşli bir Londra gününden dostlar, şurada size sosis şöyle şu şekilde yapılıyor. Şurada sosis kızartmalarını görüyorsunuz. Ne et olduğunu bilmiyorum ama şuradan da şöyle ketçabını, mayonezinizi alıyorsunuz. Şöyle dostlar şu şekilde şurada kızartılıyor. Şuradan da ketçap mayonezinizi dolduruyorsunuz. Şöyle kalabalığa doğru ilerleyelim. Bira içen insanlar görüyorsunuz. Gerçekten güzel. İnsanlar eğleniyorlar dostlar burada. Yani ben beğendim Londra'yı dostlar. Söylediğim gibi hep bir aktivite var. Hep bir böyle eğlenecek bir şey buluyorsunuz. Şurada da dostlar aynı şekilde kızartılan salamları görüyorsunuz. Şöyle sosisler. Yani büyük ihtimalle domuz da olabilir, <laughs> dana da olabilir. Bilmiyorum ama. Tabii ki denemedim. Güvenemedim yani.
啊，啊，那就是我们大巴车了啊。可以可以可以可以，那就先上车也行啊。前面那个就是大巴车。
Şurada buzdolabı magnetlerini görüyorsunuz dostlar. Buzdolabı magnetleri var. Geldiğiniz zaman ailenize götürebiliyorsunuz. Umarım sterlin daha fazla artmaz diyelim, euro, dolar özellikle. Gerçekten biz gezginleri çok çok etkiliyor bu durum. Şöyle ileriye doğru ilerleyelim dostlar.
என்ன coach அங்கால எடுத்துட்டு போயிடுவான்.
Şurada da tatlı çeşitleri var dostlar. Neyse buradan çıkalım. Oxford Caddesi'ne doğru ilerleyeceğim dostlar. Oraya gideceğiz. Oranın da bir e, videosunu çekeceğiz. Resim çekeceğiz orada da. Orayı da gezeceğiz. Daha vaktimiz var. Şöyle buradan da çekelim dostlar. Şöyle de görün. Şöyle kalabalığı görüyorsunuz. İnsanlar dışarıda eğleniyorlar. Güneşli havanın tadını çıkarıyorlar. Londra'dan halk pazarı diyelim. Gerçekten güzeldi burası. Kendinize iyi bakın.